Evet, her zamanki gibi kasaya ekran kartı ve S S D taktık. Bitti işimiz. Birazdan çay demleyip, yani zaten çay demledik de ısıtıp içmeye devam edeceğiz. Bu arada çok eski bir gazete bu. Seda'nın ayakkabıları fiyaskoymuş. Hem kasanın e, S S D'sini <laughs> takıyoruz hem de valla Seda'nın ayakkabılarını merak ettim. Da birazdan okuyacağım. Neymiş o fiyasko olan? Ya ben ne kadar meraklı bir insanım. E zaten ben meraklı olmasam bu işleri başaramam, beceremem yani. Bilgisayar işi biraz meraktır ve hevestir. Merak edersin, araştırırsın, öğrenirsin ve bilgisayarın içini BIOS pilinden tutun da anakartına kadar, hard disklerine kadar, fanlarına kadar öğrenirsiniz. Merak her zaman iyidir. <laughs>